Merhaba arkadaşlar. Evet, Bozi doğurdu doğurdu ama biraz önce bir acayip bir moralim bozuldu. Yine buna da şükür. Ne olmuş olabilir? Burayı temizledim. Saman serdim altına. kırk bir kere maşallah on tane yavru var. Çok güzel, çok iyi. Ama yani şu an böyle şakaya vuruyorum ama bayağı canım sıkıldı. dokuz tane dişi var, bir tane erkek var. Yani bu <laughs> dokuz tane dişi, bir tane erkek. Ya böyle ellerimi elleri yıkadım. Alıyorum, koyuyorum dişi. Alıyorum, koyuyorum dişi. Alıyorum, koyuyorum dişi. Dişi, dişi. Ne oluyor lan dedim. Neyse dişi, dişi. En son bir tane kaldı. Dedim bu da dişi herhalde. <laughs> Neyse onu aldım, o erkek çıktı. Bozi Hanım, ne yapacağız bu kadar dişi? <laughs> Küçük. Boziler küçük pitonlar. Bu dişiler de tabii ki damızlık olacaklar. Yani bunlar e, damızlık, ana baba belli zaten. O dişileri alan arkadaş damızlık için alır. Bir tane erkeğimiz var, onu Aydın abiye vereceğiz. Abi şöyle bir iki üç tane erkek olaydı bari ya. Gerçekten acayip canım sıkıldı. Neyse buna da şükür. Yani dokuz tane dişi, bir tane erkek. Dediğim gibi bu dişiler de alan arkadaş yani damızlık için alır. Bunlar e, dişilerimiz ileride hepsi bozi gibi olur, piton gibi olur. Bir tane de erkek var. Şöyle bir yirmi beş otuz günlük olsunlar. Bunların e, hepsini isteyen arkadaşlara göndereceğiz. Dişiyi alan, büyüten dediğim gibi kendi köpeği olur veya damızlık olarak alır. Veya görseline bayıldığı için, sevdiği için alabilir. Bir tane erkeğimiz var. Tipler tek renk. Ben dedim alamala çıkar mı? Çünkü beyazlıktan mutlaka vuracaktır. Hiçbir tane ala yok. Bunların rengi biraz koyu olabilir. Birkaç tanesi. Ee, birçoğu da pitona döner büyük ihtimal. Sarıya, pitonun rengine döner. Çok güzel oldu bence burası. Bakın böyle güzel samanını koyduk. Anne de güzel onlara bakar. Zaten annenin daha önceden e, tecrübesi var yavrulara bakma açısından. Bozi Hanım, ne yaptın sen bu kadar dişi ya? He kızım? Verdin coşkuyu vallahi dişileri mişileri. Vallahi heyecanla geldim. Şöyle şurayı yaptım dedim. Bakarım hemen şeye. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Sağ salim büyüsünler. Onlar hepsi bir can. Erkek olsaydı bir üç tane beş tane. Yani çok enteresan. on yavru, dokuz dişi, bir erkek.
Bahsettiğim gibi üç günlük, yirmi beş günlük, otuz günlük, otuz beş günlük oldukları zaman yavruları sahiplendireceğiz. Şimdilik anası baksın, büyüsün, gözleri açılsın. Şöyle biraz ilk işte Kontil şuruplarını, Drontal Plus haplarını verelim. Buradan gönderdikten sonraki arkadaşlar da gerekli aşılarını yaparlar. Bir erkek var, çok kıymetli. Aydın abi hayırlı olsun, söz, söz verdiğimiz gibi. Aydın abi bize sponsor olup Bozi'yi aldı. Aydın abi geldiği zaman bir dişi bir erkek, zaten bir erkek var. Ee, yakında Erzincan'a gelecek. Herhalde o da o zaman geldiği zaman yavruyu alabilecek durumda olur. Buradan bir şekilde oraya götürecek, İstanbul'a. Orada büyütecek. Şimdi gözler fıstık piton yavrularında. Yani onda da böyle on tane doğru on tane dişi olursa yani <laughs> vallahi biraz canım sıkkın. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Bir tane erkek var gene de, en azından Aydın abiye yani e, verebileceğiz. Hepsi dişi olsaydı bu sefer Aydın abiye de morali bozulacaktı. En azından bir tane erkek var. Onunla dediğim gibi vereceğiz. Şimdi dediğim gibi fıstık piton. Yani piton açısından, yavruların açısından şu an geriye kalan fıstık piton yavruları. Oradan beklentimizi yüksek tutuyoruz. Bu erkek de şahane olacaktır. Hayırlısı olsun diyelim.
Arkadaşlar piton az kalsın Wolf'u öldürüyordu. Yani çok kötü sıktı. Sana geleceğim şimdi piton, dur. Dur, dur Wolf dur. Sırtını sıktı. Tamam, tamam Wolf, tamam. Bak ayağı kanadı. Tamam, tamam oğlum. Oo. Oğlum sana bir şey olmasın ya. Şu an iyi görünüyor. Bir saat sonra gelip tekrar bakacağım. Ulan piton. Gel dur bakayım. Altına kaçırıyor.
Şimdi bugün Bozi doğurdu pitonu. Dur, dur Wolf. Pitonu, Wolf'u açtım buradan. Bir önceki videoda biliyorsunuz. Pitonu buraya koydum. Pitonu getirdim, zikkeyle buraya çaktım. Wolf'u da yakalamaya çalıştım. İmkanı yok. Bir o tarafa koşturuyor, bir bu tarafa koşturuyor, bir o tarafa koşturuyor. Şuradayım, baktım Wolf gelmiş pitonun yanına. Pitondan bir hamle bekliyorum yani. Böyle bir duruşu var pitonun. Tam yanaştım, Wolf'u tuttu. Ya böyle zincirle çekiyorum Wolf'u ağzından. Hayvanı sıktı bıraktı. Yani zor kaçırdım. Ben hatta bir yere kaçırdım. Wolf'u şöyle zincirle kovalamaya çalışıyorum. Zincire takıldım. Düşer gibi oldum. Piton tekrar tuttu. Bir daha ayırdım. Wolf'u götürdüm, şöyle bıraktım oraya. Tüh. Hayvan altına kaçırıyor. Allah'ım ne olur bir şey olmasın ya. Ya şimdi var ya. İyi gibi görünüyor arkadaşlar. İyi gibi görünüyor. Wolf gel. Gel Wolf gel oğlum. Yani şuraları görüyor musun? Bir saat sonra geleceğim, tekrar kontrol edeceğim. Yani böyle yatıyor olsaydı tamam ölüyor diyecektim ama hareket ediyor. Tamam oğlum, tamam oğlum, tamam oğlum. Tamam dur. Sakin, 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 sakin ol. Buralar hep çamur oldu. Temizledik buraları. Tamam, tamam Wolf, tamam sakin. Arkadaşlar iyi gibi görünüyor, bilmiyorum. Sizin tahmininiz nedir? Şu altına kaçırması biraz korkuttu beni ama kan man gelmedi. Bacağına, bacağında var kan. Ulan piton. Ya öyle bir adrenalin yaşadım ki yemin ederim tansiyonum çıktı. Bir saat sonra gelip bakacağım, size haber vereceğim arkadaşlar.